Kubilay Destanı. Kubilay ve iki bekçisinin, bekçinin anısına. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuzdur. Gece yeşilimsi, dağlar ak. Bir altın çizgi gibi yerlere gök, yerle gök. Gün doğdu doğacak. Don yoktur ama donmuştur sanki. Sarı yapraklarla kış kocaman bir yüz. Tarla çizgileriyle bir kilim işte. Menemen Ovası dümdüz. Yalancı Meh-, Meh-, Mehdi Derviş Mehmet yürümüş Man-, Manisa'dan bir sarı su gibi. Beş on adamıyla Menemen'e varmak üzere. Yılan uykusu gibi. Düştü Kubilay'ın başsız gövdesi bir çınar dalı gibi yere. Sarktı yakasından, anasından gelmiş mavi çiçek, mor çiçek bir çevre. Düştü Kubilay'ın başsız gövdesi bir söğüt dalı gibi yere. Aydınlık aydınlığa yaklaşırken sonsuzluğa ere ere düştü Kubilay'ın başsız gövdesi bir zeytin dalı gibi yere. Düştü cebinden bir kitap, açıldı göklere. Fazıl Hüsnü Dağlarca.